Ben üç katilim. Son. Ve niye açılmadı ki ya? Heh, şimdi açıldı. Bir saattir açılmadı. Heh. Doktor şapkası da bul- alalım hemen. Hangisiydi doktor şapkası? Heh, bu. Sizce bu mu güzel? Daha deminki Daha deminki ım, siyah kostümlü, siyah diyorum ya. Yeşil kostümlü asker kıyafeti mi yoksa direkt mavi olan, hani asker gibi olan var ya, o da polis, o mu olsa? Arkadaşlar bu arada ne tür videolar çek çekmemi istersiniz? Siz yazın. Yazın yorumlara. Bu tür olamadık. Diğer tür olabilir miyiz bakalım? Sayıyor. Hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen orada? Ben bir gideyim de en iyisi. <laughs> Keşke orada bir de arkayı görebilse iyi olur. Biz orada dans ederken, süre sayarken. Arkadaşlar burada görev yapınca Hide and Seek'te hiçbir şey değişiyor mu acaba? Yani bence değişmiyor ama. Aa, saklanma yeri buldum. Ama üstündeki şu şey görünüyor. Aslında kameralardan ben bakmadım. Katili görme şansım var kameralardan. Birileri oyundan çıkmış. Ha, birisi kamerada beni izli beni izliyor gizli gizli. Var ya, bu klasik olsaydı oradan hemen çıkardım. Heh, tamam, navigasyona gitti. Katil. Katil hala dönmedi. Bir dakika arkadaşlar. Katil Katil çok yakındaydı daha demin. Niye burada görünmedi ki acaba? Katili gördüğümde birini daha kesti katil. Mecbur. Oha ya. Tek bir tane vent hakkım vardı. Onda da kullandım ama yakınımda değilmiş. Duvardan geliyormuş ses. Bir tane vent hakkım vardı, o da gitti. Yok artık böyle. Ben bu görevi yapmak istemiyorum. Yaklaşırsa bırakacağım görevi ya.
Ya çık görevden. İki saat görevden çıkmadı ki ya. Nasıl yapayım? Şimdi çıkayım. Son bir tur oynayacağım. Gene Hide and Seek'te oynayacağım. Dilim İngilizce zaten. Türkçesi olsaydı keşke dilim. Şuna bir gireyim. Kişi dolmuş sayısı. Ya da başlamışlar oyuna. Ben şuna bir gireyim o zaman. Mate oldum. Bir impostor var. Aa, iki impostoru seçseydim ama görev yapayım. Ya bir görevimi yapacağım. Kim bastı? Kenzo Warren diye birisi bastı. Böyle hep basarlarsa artık oynamıyor ama hep böyle basınca rastgele. Kimdi o basan? Ya da aman skip vote vereceğim. Kimseyi bilmiyoruz. Belki de belki de bot ya, ne biliyoruz. Niye hala başlamadı be? Ben bakayım nerede görev. Çünkü bir önceki turda bir önceki turda çünkü demişti ya impostor disconnect, impostor oyundan çıktı diye. Yok, bir önceki oyun değildi. Bir önceki videomdaydı. Ama daha demin katil olduğumda niye çık? Daha demin katil olduğumda niye beni astı? Bu görev uz- kısa oluyor ama şu görev çok uzun oluyor. Ben biraz kameralardan izleyeceğim. Bu olabilir. Sen misin? Beni kesersin sen olsan. Sen değilsin. Ben şuradan kameralara bakıyor gibi durayım. Bakalım bir şey yapacak mı? Buraya doğru koşmaya başlarsa ben hemen kaçarım. Tamam, o değilmiş. Morlu değil. O kesin. Hı. Niye ona oy vermiyorsunuz? Oh, benim aa! Benim yanımda durana oy vermişler ya. Bir tane impostor var. Ben bu sefer görev yapmak yerine birilerini gözetleyeceğim. Şu olmadığından kesiniz, ben biraz şüphelendiğimden mi takip edeceğim. Aa, bu, bu olabilir. Ama iki kişiyiz, bir şey yapamazsın. Ben gizli gizli takip. Ben bundan şüpheliyim.
Gene aşağı gitti bu ya. Bak bana doğru koşma. Tamam. Elektriğe gitti, gördüm. Biriniz içeri girin. Tamam gördüm, görev yapıyordu, o da değil. Böyle böyle tek tek insanları böyle gözetleyeceğiz kim katilmiş. Şu Lipwont ve hemen altındaki şu Kentborn değil. O ikisini eledik. Su ben de değilsem ya bu ya bu, ama ben buna vereceğim. Çok şüpheli durdum. Ama bu ikisinden birisi Lipwont ve Kentborn bana verirse demektir ki güvenmeyeceğim onlara. Tamam, bana kim vermiş? He, bana kim? Bana bana yeşiller vardı. Demek ki ben olmadığıma göre bana suç atmaya çalıştı şu Twin Chest. Bunu takip etmem gerekiyor ama çok arkadan, çünkü katilse beni yakalar. Kesin görev yapıyor gibi duruyor. Bana doğru koşarsa. Elektriği kesti orada. Çakal. Bakalım elektriği açacak mı o? Tamam, bu değil. Bu kapattı elektriği çünkü. Raft Peak. Benim o yeşilliği takip etmem gerekiyor, açık yeşil olan. Çünkü orada görev yapıyor gibi göründü. Ama elektriği kesti. Şu olabilir. Ben o yeşilli nerede? Tamam. Mavili report ama bu report'a bastı. Niye bastı? Mavili de değil desek Twin Chest. Bak var ya, kesin o. Eminim. Oyundan bir çıkmayın ya. Ha, ilk ölen çıkmış yani, o da çıksın yani. Ben buna oyumu veriyorum. Bakın burada şu da değil. Elektriği açtı. Şu değil. Şu değil. Bana oy verdiler ama şu da değil. Şu ikisinden birisi. Touch Lodge veya Twin Chest. Onlardan birisi. Oh, iyi ki. Aa, bana vermedi bu sefer. Korktu kesin onu takip ettim diye. Ama bilmiyorum hiç yani.
Bir tane impostor kaldı. Ben gene takip etmem gerek. Bu sefer bunu takip edeceğim. Bu reporta bastı. Bu olabilir. Lipvont'un yanında gezeceğim. Bak beni çok kovalıyor. Beraber gezeceğiz. Heh, bu ikisinden şüpheliydim. Elektrik kesilirse şu. Twin Chest. Oh, son anda geldi bak, kaçtı hemen. Üçümüz girdik. Şimdi kimse kimseyi kesemez. Tam çıkıyor gibi yapacağım. Gittim gibi diyorlar. Tamam, bunlar değil. Ama emin değilim. Bak elektriği elektrikteyken kes, keserlerse zaten direkt belli, saçma sapan bir şey yaptılar. Bak kapatıyor. He, bu kapat, bu zaten katil değildi. Şundan şüpheliyim. Şununla beraber gizli gizli takip edeceğim. Hayır. Bak beni öldürebilir burada. Beni öldürürse kesin o. Gelirse direkt kaçacağım. Elektrikte mi? Elektriğe girdi deme. Elektrik zaten. Bak kovalıyor beni. Hiç duvarlara değmeden bir gitsem. Tamam. Hayır gelme. Görevini yap. Bak şuradan gizli gizli izleyeceğim ne yapıyor diye. Şuradan izleyeceğim ortadan. Gelirse direkt kaçacağım. Buraya geliyor. Gelmiyor. Bu niye böyle benim gelmemi mi bekliyor? Ben oraya gitmem. O kadar da risk almam. Tamam, o da değil. Ama bunu niye Lipvont'u öldürdü? Aa, bir impostor vardı zaten. Mavili'nin gözünün önünde değil miydim ben? Twin Chest'i takip edeceğim. Gizli gizli. Çok yani çok da gizli değil de. Görüyor da beni. Ucundan yazıyı görebiliyorum. Kameradan. Heh, izliyor kameradan iyi.
Birisi görüntülü görev yapsa da artık ya. Ben bir görüntülü görevlerin oraya gideyim en iyisi. Mesela nerede görüntülü görev vardı? Şunu bir takip edeyim. Buraya biri girdi. Yok. Mavi miydi o? Ne renkti? Hatırlamıyorum. Mavi gibi miydi? Ne renkti? Bak bu değil. Aa! Nasıl? Bak bir de vente girdi çakal. Ha, kamera vardı. Kamera vardı ki. Ha ha ha. Bak bir de çıktı reportladı ya. Şuna oy verin. Ben keşke oy verebilsem böyle. Saçma sapan ne oluyor böyle? Evet evet o impostor. Aa, ölüler yazıyor. Ama yazamıyor. It killed. Evet, beni öldürdü. Ama elektrik kapattığını gördüm. Saniyelik ben mi kapattım? Ben kapattım orada herhalde. Ve daha görevlerin yarısına bile gelemediler. Niye oy vermediniz buna? Bütün herkes diyor, ölüler bile diyor ya. Bu işte impostor. Ne geziyorsun orada impostor? Niye geziyorsun impostor? Bak yapıyor gibi duruyor görev. Bu mesela aşağı inerse bu crewmate aslında ama değil. Bak bak burada. Hayır, Twin Chest git. Ne dedim? Öldüm. Öldüm. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bunun gibi bir daha fazla video gelmesini istiyorsanız ne çekeyim yorumlara yazın. Görüşürüz.